Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla birlikteyiz. Herkese mutlu, güzel bir pazar günü dilerim. Umarım ailenizle beraber benim de eşlik etmemle hep beraber güzel bir pazar günü geçiririz diye ümit ediyorum. Bugün İzmir yarışlarında birlikte başarı sağlamaya çalışacağız. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. İzmir'le ilgili yorumlarım hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Adana ile ilgili yorumlarım ise sadece sitemizde olacak. Ayrıca bizi Twitter'da Gifko Analiz yazarak takip alabilirsiniz. 7000'li sayıları geçtik. Bu güzel sayılara kendi emeklerimizle, sizlerin desteğiyle ulaşmayı başardık. Daha da ilerleyen zamanlarda iyi yerlere geleceğimizi hep beraber düşünüyorum. Takip etmiyorsanız Twitter'da bizi takip alarak buradaki paylaşımlardan da haberdar olabilirsiniz ki yarın İzmir'de yağmur görünüyor. O yüzden de herhangi bir değişiklik yapacak olursam Twitter ve Facebook'ta özellikle bu tür değişikliklerden haberdar ediyorum. Bu tür değişiklikleri görmek için, kaçırmamak için bu tür yerlerden de bizi takip etmenizi öneririm. Ayrıca mesela geçen hafta en son ücretsiz yayın yaptığımızda çarşamba günü müydü? Mesela en büyük örneği bu. O gün Budika yarıştan çıkmıştı. Ben bir güncelleme yaptım. Budika yerine Brave Gladiator eklediğimizi buradan da duyurdum. Brave Gladiator yarış kazandı. Bu tür değişiklikleri ücretsiz yayın yaptığım günlerde mutlaka ve mutlaka Twitter ve Facebook'tan paylaşıyorum. Bunu da altını çizerek söylemek isterim. Ciddi emek harcadım. Ciddi konuşmalarım oldu bugün İzmir'le ilgili. Umarım istediğimiz isimler istediğimiz gibi koşarak güzel bir sonuç alırız diyor. İzmir yorumlarına başlıyorum. Ayrıca Twitter'daki takipçilere bir sürprizim de olacak bugünkü paylaşımda. Burada da mutlaka takip etmenizi tekrardan dile getirmiş olayım. Birinci koşuya baktığımızda dikkat çeken isim 2 numaralı Boğacan. Yani Boğacan öyle bir at ki önde liderliği alındı, iyi koşan, liderliği alamadığında veya tempolar çok yukarı çıktığında kötü koşan bir isim. Bir yarış önce kolay kazandı. Bir yarış sonra liderliği alamayınca çok kötü koşan bir Boğacan izledik. Tam bir bombacana benzetiyorum bu atı. Zaten bu ekürünün bombacanı da biliyordursunuz birçoğu. Aynı Boğacan gibi önde boş kaldığında kazanan, diğer türlü kötü koşan bir isim. Bugün Boğacan önde zorlayabilecek bir at göremedim. Gidebilecek atlar var ama en azından Boğacan ayarında isimler değiller. O yüzden de ben mesafeye herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadan önde istediği tempoyu verip eğer apranti ciddi bir hata çok eksik binmezse 2 numaralı Boğacan'dan beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum. Rakip yazacaklar. İlk yarış çok gösterişli olan, idmana da çok güzel bir görüntüsü olan 6 numaralı Ankara'yı yazabilirsiniz. 2-6 birinci koşu için sıralama.
İkinci koşuya baktığımızda burada dikkat çeken isim 4 numaralı Aşan Aşan. Yani son yarışına anlam veremedim. Anlık bir sıkıntı yaşayarak kötü koşma ihtimali oldukça yüksek. Çok fazla ölçü almayalım. Bugün önde süratli temponun olacağı yarışta eğer gerçek performans daha yansıtırsa 4 numaralı Aşan Aşan'dan iyi bir koşu gelebilir. Rakipler <coughs> 2 numaralı Last Earthquake ve 1 numaralı Heart of Space olabilecek isimler. 4 benim favorim, 2 ve 1 rakip olarak değerlendirecekler yazabilirler. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde Altılı Ganyan'ın birinci ayağı ve ikinci ayağı çok zor ve sürprize müsait yarışlarla başlıyor. Zaten diğer ayaklarda kısa geçebileceğimiz, risk alabileceğimiz ayaklar mevcut. O yüzden de ilk ayağı ben çok kalabalık geçip çok fazla da şans vereceğimizi şu andan söylemek isterim. İlk ayağa baktığımızda ben uzun zamandır takip ettiğim, sistemde de paylaştığım, iyi koşacağını söylediğim bir isim var. 5 numaralı Oğlum Anıl. Yani bu at aslında zamanda özellikle Kocaeli'nde yaptığı yarışlara dikkat çeken bir isim. İzmir'e geldiğinde çok iyi hazırlanıyor. Bir türlü sahada o beklenen performans sergilemiyor. Fena bir at değildir. Koşacağım derse bu tip gruplarda her zaman söz sahibi olabilir. Yine çok iyi hazırlıklarla geliyor. Yine çok güzel bir idman göğsü var. Eğer bugün o potansiyelini sahaya yansıtırsa 5 numaralı Oğlum Anıl'ın cazip bir şekilde yarışı kazandığını görebiliriz. Sürpriz bir başlangıç yaptırabilir. Daha sonra 2 numaralı Doğu Bayazıt son yarışın önünde boş kaldığında veya liderliği aldığında ne kadar etkili olabileceğini bizlere gösterdi. Bugün de önde çok sert tempolara girebilecek bir at göremedim. Yine önde boş kalıp 2 numaralı Doğu Bayazıt'tan beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Daha sonra 7 numaralı Samyomi, 4 numaralı White Coast son yarışta bir kıpırdandı aslında. White Coast iyi bir attır. Kurtel Eküs'ten çıkma bir isim. Son yarışı fena değil. Daha etkili koşabilir bugün. 1 numaralı King Winner, 3 numaralı Elbrus, 8 numaralı Mistadaş ki eğer start sonu yaşamazsa bu Mistadaş adını çok fazla duyarız. Bunu altını çizerek söylemek istiyorum. Yeter ki start sonu yaşamasın. Kalabalık geçecekler, özellikle 8 numaralı Mistadaş'a dikkat. Daha sonra 6 numaralı Frankenstein ve 9 numaralı Engincan diyeceğim ki Engincan'a bir parantez açmak gerekirse yarışında hiçbir şey yok. Çok iyi yarışlar yapmıyor ama bu atın annesine baktığımızda Tyranno Rex dikkat çekiyor ki Tyranno Rex İzmir'de, Adana'da iyi yarışlar yapmış. Yavruları da özellikle uzun mesafede kendini kanıtlamış isimler. Yani bu kadar at yazmışken bu kadar iyi bir orijin olan bir atı dışarıda bırakmak istemedim. Yarın gelirse bir 40-50 lira ganyan yazdırabilir oraya. O yüzden 9 numaralı Engincan'ı ultra sürpriz olarak değerlendirelim derim. 5 dikkat, 2 numara gidişat avantajıyla dikkat çekiyor. 7, 4, 1, 3, 8, 6, 9 daha sonra değerlendirilebilecek isimler.
İkinci aya geldiğimizde yine zor bir koşu. Yani çok net performans sergileyen isimler yok. Çok iyi koşan isim yok. Yani inişi çıkışı performans olan atlar var. Ben 4 numaralı Ahmet Ali ile başlayacağım. Yani ayrı bir sempatim oldu bu atla ilgili. Neden? Çünkü ilgili ismi tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu kendisi de izleyecek. Buradan da selamlarımı iletiyorum. Belki tanıdığının diye biliyorum ama yine yanlış da hatırlıyor olabilirim. İlk günden beri Ahmet Ali, Ahmet Ali, Ahmet Ali diye bana söyleyen, kazanmasını gerçekten çok merakla bekleyen ve en son kazandığında o günde ciddi bir muhabbetimiz olmuştu. En son yarışta da Ahmet Ali'ye ben şans vermemiştim. O gün de bir muhabbetimiz oldu. Ayrı bir sempati oluştu bende Ahmet Ali'ye karşı. Bugün gidişat avantajı var. Yani Kıvraktay, Adamın ve Varola'nın tempolara gireceği yarışta Serden Geçer olsun, belki baş parmak olsun. Bunlar da erken bir şekilde tempo yukarı çıkartabilirler. Böyle bir durumda da 4 numaralı Ahmet Ali sonlarda sert ataklarla gelebilir. Ama zor bir koşu burası. Yani çok böyle ön plan çıkan, şu iyi koşar diyebileceğim bir isim yok. Daha sonra 5 numaralı baş parmak. Daha sonra çok yüksek ganyan çıkacak bir at var burada. Oğlu Mutku. 11 numaralı Oğlu Mutku'dan bahsediyorum. Ya bu at son zamanların neredeyse birçoğunda ciddi hazırlıklarla geliyor yarışlara. Belli ki bir beklenti var attan. Bir türlü yarışta o beklenen karşılanmıyor ve devamlı da böyle apranti biniyordu. Son yarışı işte çok fazla at binmeyen bir apranti biniyor. Sanki o gün böyle bir yarış gösterdiler ata gibi geldi. Bugün yine çok iyi hazırlıklarla geliyor. İdmanda çok güzel bir görüntüsü vardı. Yani merak ettiğim atlardan biri olduğunu söylemek isterim. Yarın kazanırsa çok büyük bir sürprize imza atar. Kalabalık geçecekler. 11 numaralı Oğlum Utku'yu benim için yazsınlar derim. Daha sonra 1 numaralı Cevahir Tay, 6 numaralı Ürsev, 9 numaralı Arslan Kraliçe, 3 numaralı Adamım, 2 numaralı Kıvrak Tay, 8 numaralı Serden Geçer, 10 numaralı Varolan ve 7 numaralı Tuğtekin'i yazarak burayı net bir şekilde kapatıp bence rahat bir yarış izleyelim derim. Dediğim gibi son 4 ayakta kısa geçebileceğimiz yerler var. İlk iki ayak bayağı bir zor ve sürpriz bitebilir. Kalabalık geçilmesi taraftarıyım. Üçüncü aya geldiğimizde son zamanlarda biraz çıtayı yükselttik. En azından maidenlarda ne oynasak kazanıyor. Eğer bugün de bir şanssızlık yaşamazsak da bugün de kazanacağını düşünüyorum. Dün şartlı bir bankosu vardı, kazandı. Gündüz Adana'da King The Rock'u banko önerdim, kazandı. Ondan önce gün İzmir'de en son koşuda Gökhan Kocakaya'nın bindiği atı banko önerdim, kazandı. Yani maiden'da genelde iyi analiz yaptığımı düşünen biriyim. Bugün de banko yöneleceğim. 4 numaralı Toprak Akarca'yı günün bankosu olarak öneriyorum. Bir kere orijini çok güzel. Hem babası Mendip'ten hem de annesi Grand Akarca'dan, ki Grand Akarca zaten dikkat çeken yavruları var. Özellikle son zamanlarda koşan bir Değirmen Derebeyi dikkat çekiyor ve Bu mesafede ciddi başarıları var. En büyük özelliği bugün grup çok uygun. Yani şartlı bir olsa da rakiplerin birçoğu Bursa'dan geliyor. Birçoğu çok az, çok hazır olmadan geliyor. İzmir'de koşanların veya İzmir'de hazırlık yapanların çok iyi hazırlıkları yok. Yani net bir şekilde en hazır, en iyi idman görüntüsü olan, en ciddi uzun hazırlıklar gelen isim 4 numaralı Toprak Akarca. Eğer ilk yarışın sıkıntısını, sorununu yaşamazsa bence yani bayağı bir farklı görünüyor gruptan. Ben kazanacağını düşünüyorum ki kimle de konuşsam gerçekten iyi bir not da verdi bu ata. Herkes kazanacağını düşünüyor. O yüzden de bence burada risk alalım. 4 numara Toprak Akarca'yı tek olarak değerlendirelim. Benim bugünkü banko adayım 4 numaralı Toprak Akarca. Günün en önemli koşusuna, Güzel İzmir koşusuna geldiğimizde yani ilginç bir yarış. Neden ilginç? Yani bazı atlar evet iyi performansı var. Bazı atlar son zamanlarda kötü koşuyor. Bir de burada dikkat çeken bir King Mango var. Ya King Mango için mesafe biraz benim kafamda soru işareti. Çünkü son yarışında son yüzlere kadar böyle kazanacak izlenimi vermedi. O gün ben alternatif banko önermiştim King Mango'yu. Bayağı da iyi koşmasını bekliyordum. Yani beklentimin altında bir birinci elde etti ve Deliver'ı sonlarda zor geçti. Ben burada Deliver'la başlayacağım. Yani büyük ihtimalle King Mango'nun AGF'si yarın bir %50'de zorlayacak. Ya ben Deliver tarafındayım çünkü Deliver son yarışında da benzer sert tempolar yapan atlar vardı. Canda Daş vardı. Bir tane daha at vardı önde giden sürat tempo yapan. O kimdi? Perfect Runner olması lazım. Yani Perfect Runner vardı. Ya bunlara liderliği vermeyen, bunlarla bir yerlerde mücadeleye giren ki viraja doğru kuru soğan da üzerine gitti. Ya bunlara karşılık verip 2000 metrelik yarışta King Mango'ya da sonlar direnen bir Deliver ne kadar iyi durumda olduğunu bizlere o gün gösterdi. Bugün mesafenin kısalması çok lehine ve önde gidebilecek Like the Stars dışında bir at yok. Yani eğer ya sana ya bana yarışına dönüştürmezseler belki Like the Stars liderliği alır, Deliver ikincilikte gider. Belki Deliver liderliği alır, Like the Stars ikincilikte gider. Ama ben çok sert tempolara girmedikleri durumunda bu iki atın önünde diri kalıp özellikle son yarışı muazzam olan 6 numara Deliver'ın kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Benim buradaki favorim <clears throat> 6 numara Deliver ve çok iyi bir yarış koşacağına inanıyorum. Rakipler belli. Eğer tempolar çok yükselirse 4 numaralı King Mango sonlarda çok iyi gelebilir. Bir de idmanda çok beğendiğim 8 numaralı Like the Stars var. Biraz mesafe konusunda sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum ama eğer öndeki tempo çok kızışmazsa ve biraz daha mesafe kısa gibi koşulursa 8 numaralı Like the Stars'ın da önde diri kalıp birinci mücadelesi içerisinde yer alabileceğini düşünüyorum. Benim sıralamam 6 önde, 4 numaralı King Mango ciddi rakip, 8 numaralı Like the Stars'ı da daha sonra değerlendirebiliriz.
7. koşuya geldiğimizde burada dikkat çeken isim 5 numaralı Warden Cliff. Yani bu at el değiştirdi. Bildiğiniz üzere normalde Kurtel Eküsü'ne ait olan ve beklenti çok yüksek bir isimdi. Yeni ilgilendi, ilk defa start alacak. Bayağı bir trilyonlar konuşuluyor bu atla ilgili. Yani el değiştirme miktarı. Yani bir duyduğum rakamlar var ama duyum olduğu için buradan dile getirmem doğru olmaz. Ama çok ciddi rakamlara el değiştirdiğini söylemek isterim. Warden Cliff'in ben bugün öndeki tempo çok erken dahil olacağını sanmıyorum. Çünkü zaten Pico Pico'yu önde zorlayabilecek Edward'la beraber Bojack var. Belki Bojack çok ısrarcı olmayabilir ama özellikle Edward'ın bir yerlere kadar Pico Pico'yu zorlayabileceğini düşünüyorum. Warden Cliff bunların aksine güzel bekleme yarışı yaparak bence yeni ilgilerinde ilk birinciliğini ilk yarışında kazanmaya yakın gibi görünüyor. İkinci tek arıcı arayanlar varsa 5 numaralı Warden Cliff'i değerlendirebilirler. Yanına rakip yazacaklar varsa 4 numaralı Pico Pico gerçekten çok iyi bir yarış hayatına başlangıç yaptı ve devamını getirdi. Bugün bence en ciddi sınavını verecek. Bugün de ciddi başarı elde edip kolay kazanırsa o zaman gerçekten bu atla ilgili düşüncelerimizin artık netleşip ne kadar iyi bir at olduğunu kabullenmemiz gerekir. 5-4 ağır basıyor ama burada bir de 1 numaralı Agustin var. Agustin'i şu türden yazabiliriz ya da şu durumdan şans verebiliriz. Gidişat. Pico Pico liderliği alacak. Edward peşinde gidecek. Bojack son yarışını kaçarak kazandı. Warden Cliff de normalde kaçıyor. Eğer Mertcan Çelik Pico Pico elinden kaçırmamak adına erken yürüyüp tempoda böyle viraja doğru erken bir şekilde yukarılara çıkarırsa o zaman yarış tamamen 1 numaralı Agustin'e yarar ve sonlarda bir yerden sonra dökülecek rakiplerini kolay bir şekilde geçen ve etkili sprintiyle yarışı kazanan bir numaralı Agustin görebiliriz. Bu ihtimalde olma ihtimali yüksek olduğunu tekrardan altını çizerek söylemek isterim. 5 numaralı Warden Cliff bence kazanmaya yakın. İkinci tek denenecekse mantıklı ama yanına rakip yazılacaksa 4 numaralı Pico Pico ile beraber 1 numaralı Agustin yazılabilir. 5-4-1 sıralama. Günün son koşusuna geldiğimizde burada da 4 numaralı Uçan Baron'la başlayacağım. Yani Uçan Baron son yarışının tamamında iyi koştu. Özellikle son ikinciliğinde Dumanoğlu tarafından ciddi baskılar, ciddi anlamda üzerine gelinmesine rağmen liderliğini korudu. Bir yere kadar da kazanacak izlenim verdi ama bir yerden sonra çok da fazla yapabilecek bir şey yoktu. Bugün baktığımızda önde gidebilecek çok süratli bir at görünmüyor. En azından Uçan Baron'u bozabilecek kapasitede bir isim yok. Muhammed Mir Bilgin çok hırslı. Özellikle böyle önde giden atlarla viraj önde döndüğünde, virajda istediği avans aldığında kim üzerine gelirse gelsin, kim baskı uygularsa uygulasın karşılık verip böyle Elinden gelenin fazlasını yaparak kazanabilecek potansiyeli var Muhammed Mirbilgi'nin. Ciddi anlamda hırslı bir binci olduğunu söyleyebilirim. Eğer virajı önde dönerse ve o istediğimiz tempolarla gelmeyi başarırsa oradan sonra Muhammed Mirbilgi'nin yapacağı katkılarla beraber Uçan Baron tüm ataklara karşılık verip bence kazanabilir. Son ayaktaki net bir şekilde favorim 4 numaralı Uçan Baron. Rakipler 2 numaralı Çetin Su ve 1 numaralı Demirşah. 4 olmazsa olmazım. 2 ve 1 sıralamam. Ben yazmayacağım şahsen, yerimde kalmadı ama 8 numaralı Hasan'dan iyi yarış bekleniyor. Yerim olsaydı dahil etmeyi çok çalıştım. Yer açmaya çok çalıştım. Bir türlü yer bulamadım. Yarın büyük ihtimalle bir 30-40 lira ganyan çıkar bu hatta. Eğer bir yerlerden yer açabiliyorsanız veya altlı ganyan oynamayıp beşli ganyana falan yönelecekseniz 8 numaralı Hasan'a da dikkat edin. Birkaç yerden iyi koşacağı yönünde duyum aldığımı söylemek isterim. Bugünkü İzmir yorumlarım bu şekilde. Genel olarak güzel bir program var. Beklediğimiz yerlerde istediğimiz sürprizler gelirse başarının da beraberinde geleceğini düşünüyorum. Alt taraftan videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takip alabilirsiniz ki oradaki takipçilere de bir sürprizim olacak bugün. Bunu da görmek için en azından orada takip etmenizi öneririm. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Herkese mutlu pazarlar, bol şanslar dilerim. Bir sonraki yayına kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.